Geliyorlar. Fatih geriye oynadı. Eray'ın pası da geriye ve top kaybı oldu. Batukan bir kontra atak şansı. Topla buluşan oyuncu Bilal. Kaleciyle karşı karşıya Bilal. Bilal vurdu.
Oo, güzel gol.
Gol geldi. 13. dakika. Bilal attı, 1-0 öne geçti Kasımpaşa. Eren Yapan sağda bir koşu vardı, onu görmedi. Merkeze doğru oynamak istedi ama top Başakşehir'de kaldı. Eren vurdu. Furkan Kasımpaşa kalecisi. Ben vallahi Başakşehir'den hiçbir şekilde gol beklemiyorum. Çok hücumda kısır bir takım ama Kasımpaşa'da atarsa rahatlar tabii.
Evet.
Ertuğ ile geldi. Bu arada Bilal Metin Çelik ikinci pozisyon.
Oo,
Faruk vurdu. Üstten dışarı gitti. Kayserispor Yeni Malatyaspor maçı başlıyor. İki takıma da başarılar dileyelim. Evet, isim dediğim konu bu şekilde. Canları sağ olsun. Mustafa. Mustafa topla iyi gitti. Sağ tarafa doğru açıldı. Canino vurdu. Boşta kaldı top. İkinci pozisyon. Morris vuramadı. Morris vuramadı. Eyüp. Bir önceki topta ve şimdiki topta iyi hamlelerini gördük. Sağa doğru oynadı. Şimdi Totti Tolga. Verdi pasını Tolga. Magi orada geçmedi bu top. Dario orada boşta kaldı top. Bu arada İki takımda da birer dakika arayla tehlikeleri gördük.
İnanılmaz.
Orta geldi. Kafa vuruşu, bir korner daha. Hızlı başladı maç. Kayserispor Yeni Malatyaspor maçı çok hızlı başladı. Magi yine ön direğe doğru, arka tarafa doğru aşıttırıldı ve gol geldi. Bu maça böyle başlangıç gerekiyordu. Kayserispor 1-0 öne geçiyor. İhsan attı.
Saçlar yine efsane bu arada.
Formadan gördük. Evet.
<laughs>
Evet. Tolga harika bir çalım. Magi verdi pasını Emre ama Magi'nin müdahalesi. Magi aldı. Şimdi gol mü geldi? Gol geldi.
Oo.
Melih attı. Melih Sarılar attı golünü 2-0. Savunma arkasına doğru bir top. Mustafa dikkatli. Tolga'nın müdahalesi. Top Kayserisporlularda kaldı. Pas geldi. Tolga. Şut şansı.
Of.
Tolga vurdu. 3-0. Neler yapıyor Kayserispor? Tolga attı.
Kayseri.
3-0 oldu. Hücumda fazlaca kaldı. Şimdi geliyor Yeni Malatyaspor. Caninho verdi pasını. Airmax vurdu uzaklarda. Boşta kaldı. Caninho attı golünü 3-1. Yeni Malatyaspor adına bir geri dönüş mü başlayacak? İkinci yarıda bakalım 3-1 oldu.
Aa.
Mustafa şimdi top. Cemo. Cemo son çizgi. Cemo attı 3-2.
Oo.
Cemo attı. Magi. Magi solda boşluk, sağa doğru oynadı. Şimdi Batu. Cemo orada. Batu verdi pasını, iyi bir top. Orada vuruş gelir mi? Boşta kaldı bu top. Bakalım ne olacak? Orada bir kontra atak şansı ama Yeni Malatyaspor savunması bu sefer dikkatli. Uzun oynadı şimdi Eyüp ileri doğru. Kaleci de çıktı. Bir kaleciden diğer kaleciye doğru ama orada bir hata geldi. Şimdi Mustafa boşta, kale boş. Melih attı golü 4-2. Melih Sarılar. Melih attı.
Çılgın çılgın bir maç izliyoruz.
Evet, 4-2.
Koray. Serhat. Baran pası offside bu pozisyon sanki. Enes vurdu, gol oldu. Gol oldu.
Gol oldu. Var mı olsa?
Yok, offside.
Offside.
Azadi. Sivasspor etkili olabilir. Azadi ile geliyor Sivasspor. Osman. Osman. Boşta bir arkadaşını aradı. Şimdi buldu. Azadi vurur mu? Vurdu Azadi Kubilay. Azadi ayak içiyle uzak köşeye bırakmak istedi ama olmadı. Baran orada indiremedi bu topu. Tekrardan geliyor Sivasspor. Osman. Osman. Vurdu kaleye. Kubilay yine. Yine Kubilay. Osman. Sağ stoperine döndü Murat. Murat kaptırdı orada Baran. Verdi pasını Baran. Koray. Mehmet vurdu. Mehmet attı 1-0. Mehmet Rizespor'u öne geçiriyor. Mehmet Severler. Baran verdi pasını Koray'a. Koray'ın pası Mehmet Severler'e. Tekrar Koray. Vurur mu Koray? Vurmuyor. Çalım denedi. Geçemedi. Top şimdi Enes'te. Enes vurdu.
Orta yapsa
Veysel. Evet. Yerden bence de orta atmalıydı. Osman iyi top. Azadi, Serhat. Bakalım ne yapacak Serhat? İçeri doldurdu. Mete orada dikkatli. Boşta kaldı Bartu Soner ama Kubilay. Kaleci Kubilay kornere yolladı bu topu. Osman'ın pası Serhat yine savunmanın hemen önünde. Ado vurmak istedi. Koray orada araya girdi. Koray verdi pasını. Koray. Ziye sola doğru oynamak istedi. Eren orada dikkatli. Sivasspor etkili olabilir. Sivasspor Osman verdi pasını. Serhat gol geldi. Serhat attı, 1-1 oldu. Bu golü bekliyorduk bir süredir. Ziye etkili olabilir Rizespor. Mehmet'ten harika bir top savunma arkasına orada topla buluşan oyuncu Baran. Gol oldu. Baran attı 2-1. Dakika 84. Baran Apaydın 9 numaralı formasıyla attı bu golü.
Baranovic.
İçeri doldurdu Osman. Orada Meto dikkatli. Karşıladı Meto. Ado. O da uzun yolladı. Top indirildi. Serhat vurdu Kubilay. Boşta kaldı top. Dzeko. Faruk. Şık hareketler Faruk'tan ama top biraz fazla kaldı onda. Şimdi Alex. Topla ilk defa buluştu Alex'te. Emre verdi Alex'e. Alex vurdu. Orada Peter. Top çevrildi. Kaleciye çarptı ama top sonrasında uzaklaştırıldı. Yine boşta kalan bir top. Şut! Gol geldi Doni. Doni attı. Alex'in asistinde Doni 1-0 öne geçiriyor Beşiktaş'ı. Alex iyi top. Emre verdi pasını. Beşiktaş 2'ye mi gidiyor? Luka. Luka, Luka, Luka 2-0. Eyüphan.
Cem. Şimdi tekrardan Faruk. Faruk vurdu. Penaltı. Penaltı. Beşiktaş penaltı kullanacak. Emre topun başında. Emre Yetkin. Topun üzerine geliyor Emre. Emre geldi. Emre vurdu. Kaleci Peter. Beşiktaş biraz daha topun kıymetini bilmeye çalışıyor. Emre. Alex. Faruk vurdu. Kaleci çıkardı Peter. Faruk sol ayağıyla vurdu. Momentum bu oyunda çok etkili. Golü atan takımı ciddi şekilde hani oyunda biraz ittiriyormuş gibi bir durum var. Evet. Bu arada Emre vurdu. Harika bir gol. Emre Yetkin. 3-0. Harika bir gol attı. Yavuz. Solda boşluk. Ender orada. Harika bir hareket Ender'den. Ender vurdu. Kaleci Ayhan. Ender vurdu kaleye. Az farkla dışarı gidiyor. Ender. Merkezde topla buluşan Faruk oldu. Emre. Emre ile geliyor Beşiktaş. Pas geçmedi orada. Şimdi Luka, harika bir kafa topu. Doni vurdu. Peter. Peter bunu da çıkardı. Doni taç atışını hemen kullandı. Luka iyi top. Topla buluşan oyuncu Alex oldu. Alex içeri doğru. Faruk attı. Faruk attı 4-0.
Can. Ondan pas. Tayfun. Şimdi pas. Şut. Kaleci kurtardı. Baha. Pası iyi deneme. Top Berke'de. Cihan döndü. Cihan vurdu kaleci Cevap son anda. Ege. Mete'den pas. Andre Podgajski. Pası şimdi. Bir pas. Şut ve gol. Mupi. Mupi. Onur. Ortası, kafa, ceza sahasında bir kafa daha kaleci Şahap ve penaltı. Maçın hakemi beyaz noktayı gösteriyor. Orada topsuz alanda bir faul tespit etti maçın hakemi. Şimdi vuruş, top ağlarda gol. Tuna'nın golü. Tuna'nın beraberliği yakalıyor Altay onunla. Andre Podgajski pasını aktardı şimdi Ege. Mete. Mupi. Ondan pas.
Oo.
Berkan vurdu. Son anda Gökhan. Çok kritik kurtarış Gökhan'dan. Okulas hareketi, o pas yakışmadı. Ege. Andre pası.
Oo gol.
Şimdi gol şansı. Kalecinin müdahalesi. Can. Can ortası. Arka direkte kafa son anda. Son anda Gökhan. Can. Onur. Berke. Kafayla pası Tunahan.
Oo, sıkıntı olabilir aşağı giderse top.
Tunahan'dan pas. Altay kalabalık geldi. Galatasaray savunma sahası adamla yakalandı.
Oo!
Şimdi Cihan kaç karşıya Cihan. Kaçırdı Cihan.
İçeriye de oynadı.
Yanında bomboştu takım arkadaşı.
Eftal offside mı diye bakıyorum. Hayır, offside yok. Süleyman Urhan geliyor. Süleyman vurdu, gol oldu. Süleyman Urhan attı 1-0. Giresunspor güzel bir gol buldu. Süleyman Urhan dar açıdan. Anıl. Berke. Hatay etkili olabilir. Aydın'dan muazzam pas. Eda. Eda vurdu. Gol oldu. Eda attı 1-1. Eda Su ama hayır. Hayır, offside. Eda sağa doğru oynadı. Adam. Adam içeri verdi. Anıl attı. Anıl attı. 1-1 oldu. Hatay Spor 1-1 buldu Anıl'ın golüyle. Berke. Berke içeri doğru doldurdu. Kafa vuruşu gelmedi. Ahmet Hakan karşıladı topu. Akın. Akın. Boşta kalan bir top. Boşta kaldı. Gol mü geliyor? Anıl attı, 2-1 oldu. Anıl attı, 1-0'dan 2-1'e döndü ama bir şeyler var, evet. Orada bir şeyler var. Offside. Hatay Spor bugün 2'dir offside'den dönüyor golleri. Gaziantep'in vuruşuyla maç başladı. Aliço. Atağı devam ediyor Gaziantep Futbol Kulübü'nün Cenk'in iyi topu. Orada Aliço, Jake. Jake. Bir şık top denemesi olmadı. Jake boşta kalan top çizgiden çıkartıldı. Kanayhan ikinci pozisyon olur mu? Volkan. Jake vurmadı. Çekti. Şimdi vurdu. Deniz Oral. Deniz Oral. Gaziantep Futbol Kulübü atağa devam ediyor. Topla buluştular. Şut şansı. Harika bir çalım, muazzam bir gol. Nuh attı. Nuh'un golü. 1-0 öne geçiyor Gaziantep Futbol Kulübü, dakika 15. Gaziantep, Aliço. Aliço, şık hareketler Aliço'dan. Alican Özdemir. Alican Özdemir. Dışarı gitti top. Adrian avutu kullandı. Çağatay, bir çalım denemesi Çağatay. Ortayı yaptı, boşta kalan top. Onur vurdu. Rıdvan'dan döndü. Batuhan eliyle Volkan'ı yordu. Volkan'dan Aliço, Alican Özdemir. Alican sever bu açık alanı. Alican'dan muazzam bir pas, harika bir gol. Nuh attı ama offside mi var diye bakıyorum. Yan hakem biraz yerinde gibi. Sanki 2-0'ı verdiler. Harika bir gol Alican'dan, muazzam bir pas. Keşke şöyle bir replay'ini bir görsek. Volkan da geliyor Gaziantep Futbol Kulübü, iyi bir top. Orada topla buluşan oyuncu Jake oldu. Jake'in pası geçmedi. Rıza dikkatli ama top Volkan'da kaldı. Verdi pasını. Volkan şimdi Nuh. Nuh! Nuh attı 3-0. Nuh hat-trick yaptı. 3-0 oldu.
Volkan iyi top. Topla buluşan oyuncu orada. Nuh oldu. Verdi pasını Aliço. Sağda boşluk. Jake verdi pasını. Şut gelir mi? Volkan Doğan 4-0. Volkan Doğan. Üst üste gelen goller. Görkem. Onur. Sağda Çağatay. Muazzam bir çalım. Çağatay gidiyor. Çağatay vurdu. Harika bir gol. Çağatay attı 4-1. Orada Onur. Şimdi Çağatay yine vurdu Çağatay. Savunmadan döndü. Boşta kaldı. Görkem dışarı gitti. Top indirildi arka tarafa doğru. Aliço tekte oynadı. Nuh iyi top. Jake tekrar Nuh. Nuh vurur mu? Vurdu Nuh. Kaleci. Çağrı tekrar Görkem. Görkem'in pası. Rıdvan orada dikkatli. Baskı geldi. Görkem'de yine top. Şut gelir mi? Miraç Berk vurdu Batuhan. O şutu hissettim biliyor musun? O şutu hissettim. Gaziantep'te kaldı bu top. Geliyor Gaziantep Futbol Kulübü uzaklardan bir şut. O nasıl bir şut?
Her şey hazır. Fatih Karagümrük başlama vuruşunu yapıyor. Erkan, Burak Demirci. Burak gidiyor. Burak dribling halinde. Burak çekti topu. Pası geçmedi. Berkay baskı var. Şimdi gol şansı. Vuruş. Alias kurtardı. Çağdaş. Arment. Arment. John Fremko. Yine onun kurtarışı. Eliyle uzun gönderdi. Onur. Top Sipan'da. Sipan, Sipane, Sipan. Sipan içeri gönderdi. Erhan pası. Melih dışarıya. Orhan. Savunmanın arkasına gol şansı olabilir. Burak şimdi Burak. Burak dışarıya. Kontratak şansı olur mu Karagümrük adına? Çağdaş. Evet. Son atak olacak maçta. İlk yarısında son atak olacak. Pası şimdi Arment kaçırdı. Azizcan. Gürkan. Gürkan sıyrıldı rakibinden içeri ortası şimdi gol! Gol! Orhan! Orhan'ın golü. İçeriye baktı Orhan, ortasını açtı Orhan, kafa Alias. Orhan orta arka direğe kafayı indirdi. Orhan vurdu. Savunmaya çarptı. Penaltı. Penaltı. Orhan yerde kaldı, penaltı. Orhan geliyor. Orhan geliyor. Gol de geliyor. Orhan'ın golü. Trabzonspor Fatih Karagümrük karşısında farkı ikiye çıkarıyor. İyice azalttı. Şimdi pas Burak. Burak harika pas. Offside yok Orhan! Ama offside. Bu gol yazık oldu sevgili izleyiciler.